Muhterem Müslümanlar, Kur'an bize insan olmanın yolunu gösteriyor. Kur'an bize insanlar arasında insanca münasebetleri öğretiyor. Kur'an insanı yükselten ve yücelten yollara işar ve işaretlerde bulunuyor. İlahi ahlakla ahlaklanmanın yolunu açıyor. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin pratiğiyle ve kendinin nurlu beyanıyla bize cennete giden yolları gösteriyor. Kur'an'ın insanı faziletleştiren, insanı yükselten, insanı melekler seviyesine çıkaran talim ve tebliğ buyurduğu ahlak sayesinde insan, insanlık tahtına oturacak. Burada ve orada aziz olma hakkını kazanacak. Sadece bir tek noktayı bugün dikkatinizi arz edeceğim. O da insanı insan bilmem, insan manasına saygılı olmam, insana karşı çalım satmama, kibirlenmeme, gururlanmama, insanlar karşısında kendini büyük görmemem, çeşitli büyük görme yollarını değerlendirmemem, mütevazı olma, yüzü yerde olma ve bu sayede yükselme imkanını bulmam. Halka mal olmuş Efendimiz'e isnat edilen bir söz vardır. Men tevâda'a refa'ahullah ve men tekebbere vada'ahullah. Kim yüzünü yerlere kadar indirirsem, kim nefsi itibariyle kendisini hor ve hakir görürse, Allah onu yücelttikçe yüceltir. Kim burnunu diker büyüklenirsem, yüce yerlere gözünü dikersem, alemi kendinden küçük görürse, Allah da onu alçalttıkça alçaltır, yerin dibine batırır, Karun gibi eder. Yine muhbir-i sadık ferman ediyor. Beynema raculun fi burdin fi burdihi iz a'cabethu nefsuhu fekasefallahu bihil ard fehuve yeteleclecu fiha ila yevmil kıyameti ev kema kal. İçinde şaka yaptığı, çalım sattığı elbisesiyle mağrurane ve mütekebbirane gezen bir insan vardı ki, bir aralık kendini beğendim, bir aralık kendini büyük gördüm. Allah da onu yerin dibine batırıverdim. İkbalini idbara çevirdim.
Zafer bulmanın doruğundayken, zafer bulmanın doruğundayken kendini aziz gören insan, devletler yıkıldığı gibi milletler de öyle yıkılır. Milletler yıkıldığı gibi fertler de öyle yıkılır. Anlatılmak istenen şey de budur. Bu sembol içinde anlatılmak istenen şeyi kavramak mühimdir. Fert çalım satar durursam, Allah ikbalini idbare çevirir. Dümenini alt üst eder, bütün düzenini bozar onun. Devletler hakim olduk, muvaffak olduk derlersem, zaferin doruğundayken ve bundan dolayı rehavete girerlersem, kendilerine hassas yaşamayı bırakırlarsam, tevazuyu arkaya atarlarsam, insanları kendilerine kul köle ederlersem, Kanuni Süleyman devrini yaşasalar dahi Allah onları baş aşağı getirir, ikballerini idbare çevirir. İnsan tevazu nispetinde yükselir. Yüzünü yere indirdiği nispette aziz olur. Allah'ın vahyi yerde bir yüze gelmiştir. Başı secdede yüce bir kâmete gelmiştir. Ve o vahyi pratik hayatta, devlet halinde tatbik sahasına koyan ve devletleri yutabilecek büyük vakumu meydana getiren yine mütevazi kâmetler, yüzü yerde olan kâmetlerdir. Günümüzde aktüel bir mevzu var. Mescid-i Aksa'nın Yahudiler tarafından payitaht haline getirilmesi. Beyt-i Makdis'in yıllardan beri boynu buruk, Resul-i Ekrem'in Miraç merdiveni Beyt-i Makdis'in La yuşeddur rihal illa ila selâseti mesacid el mescidil haram ve mescidi hâzâ vel mescidil aksa sözüyle anlatılan üç kardeşten üçüncüsü Beyt-i Makdis, Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi ve bir de Beyt-i Makdis. Boynu buruk Beyt-i Makdis, cemaatsızlıktan inleyen Beyt-i Makdis, sanki şu anda daha temiz eldeymiş de, sanki şu anda onun onur ve gururuna riayet edenler varmış da, sanki Seyyidina Hazreti Ömer devrinde Müslümanların eline geçtiği durumu koruyormuş da, Beyt-i Makdis şimdi elden kaçırıyormuşuz, üzülüyoruz. Beyt-i Makdis çoktan işgal edildi. Beyt-i Makdis cemaatsizlikten dolayı küstü gitti. Beyt-i Makdis kendisine sahip çıkan gönül bulamadığı için çıktı gitti.
Odamda bir levha var. Hususiyle ilk astığım günler hep bakar ağlardım ona. Beyt-i Makdis'in resmi. Hatırı olarak Mescid-i Nebevi, Mescid-i Haram ve Beyt-i Makdis yan yana astım. Ahmet bin Hanbel'in ve Müslim'in rivayet ettikleri, biraz evvel size lafzını intikal ettirdiğim hadisle, üçü de kutuplaşan bu üç mescitten üçünü de yan yana astım. Bu Beyt-i Makdis'in altında şu enteresan yazı var. Fetahaha Ömer, makamın cennet olsun Ömer. Ve harreraha Selahuddin, femen leha el-an. Beyt-i Makdis'i Ömer fethetti. Selahaddin yeniden onu hürriyete kavuşturdu. Şimdi canım çıksın boynu buruk. Kim onun imdadına koşacak Beyt-i Makdis? Payitaht yapma günleri bahis mevzu olmadan odamı sıkı sıkıya kapamıştım. Bir yere konuşmaya gitmiştim. O da sağlam bir çiviyle duvarımda asılıydı. Penceremi de kapamıştım, o odama kimse giremez benim. Odadan içeriye girdiğimde baktım ki Mescid-i Haram duruyor, Mescid-i Nebevi duruyor ama Beyt-i Makdis'in resmi kaybolmuş. İki büklüm olmuş gibi dışarıya çıktım. Etrafı yıkarcasına bağırdım, haykırdım, kükredim. Benim resmim nereye gitti dedim. Resim sırra kadem basmış. Kendi kendime düşündüm. Yine başına gelecek bir şey var senin galiba dedim. Beyt-i Makdis. Sonra baktım sanki birisi almış, onu benim dolabımın arkasına atmış, mümkün değil gitmesin. Rüzgar yoktu, hava yoktu. Perişan Müslümanlardan Beyt-i Makdis bir tokat daha yiyecekti Beyt-i Makdis. Beyt-i Makdis bir tevazu eliyle Müslümanların eline geçti. İslam orduları sağda solda her gün bir fetih destanı yazıyor. Seyyidina Hazreti Ömer, medeniyetin beşiği, Efendimizin köyü, bir bakıma yerin memesi olan, Efendimizin beslendiği yer olan medeniyet Medine'sinde etraftan gelen bu fetih destanlarını dinliyor. Beyt-i Makdis'in fethedildiği haberi de geliyor. Anahtarları rahipler, ruhbanlar, papazlar, fatihlere vermiyorlar. Biz kitaplarımızda gördük, bunu verecek zatın evsafını biliyoruz. Biz o zatı görmeden vallahi Beyt-i Makdis'in, Mescid-i Aksa'nın anahtarlarını kimseye vermeyiz diyorlar. Seyyidina Hazreti Ömer yola çıkmış. Bir at kiralamış devrin halifesi. Kiraladığı bu at veyahut da deveye yanındaki hizmetçisi ve kölesiyle münavebeten bine bine Şam'a kadar azmi rah ediyor Hazreti Ömer.
Bir at var sadece. Biraz Ömer binecek, biraz da hizmetçisi binecek bunun. Ömer İslam'ı o kadar anlamış. Ömer'in yüzü o kadar yerden. Romalılar gibi saltanata çok müptela. Debdebe ve alayış içinde yaşayan insanların elinden anahtarı almak için giden Hazreti Ömer, hizmetçisiyle münavebeten bir deveye binecek. Ve ecnat Mescid-i Aksa'ya yaklaşırken kendisini karşılıyor. Büyük kumandanlar, ayaklarının altının tozu kumandanların başındaki taclara sorguç olacak büyük kumandanlar. Ebu Ubeyde ibn-i Cerrah, Amr ibn As gibi, Muaz ibn Cebel gibi kumandanlar. Yezid ibn Ebi Süfyan gibi kumandanlar Hazreti Ömer'i karşılıyorlar. Koca Ömer kah paçalarını sıvıyor, devenin zimamından tutuyor, hizmetçisini bindiriyor, kah kendisi biniyor ve Mescid-i Aksa'ya doğru adım adım yaklaşıyorlar. Ve cesaretle bunlardan bir tanesi şöyle diyor: Ey Allah'ın peygamberinin halifesi! Bunlar debdebe ve alayişe çok müpteladırlar. Devenin üzerine sen binsen de buraya içeriye girerken, devenin üzerinde seni, zimamında da köleyi görseler, Ömer çok canı sıkılıyor. İnnemâ a'azzanallahu biddin. Allah bizi din-i İslam'la aziz kıldı. Bunun dışında bize gelecek izzete kapımız, penceremiz kapalıdır. Ve işlerinden geçiriyorlar. İşlerinden geçiriyorlar inşallah Mescid-i Aksa'ya yaklaşınca sıra Ömer'e gelir de öyle olur madem kabul etmiyor. Sıra Ömer'e gelir de öyle olur, Ömer devenin üstünde. Tam Mescid-i Aksa'ya yaklaştıklarında Ömer deveden iniyor, bu defa hizmetçi biniyor. Hazreti Ömer öyle karşılıyorlar. Bu tablonun bir tarafıdır. Öbür tarafında elinde bin bir heyecan ve helecan içinde anahtarları tutan Mescid-i Aksa'nın halkı vardır. Boyunlarında stavuzlar, Hristiyanlar vardır, rahipler vardır. Saçını sakalını manastırda bembeyaz etmiş rahipler vardır. Ellerindeki kitapları didik didik etmiş rahipler vardır. Seyyidina Hazreti Ömer'in düşe kalka gidişini görünce, üzerinde 14 yamadan, rukadan ibaret, haşa o yama değil, estağfurullah. Estağfurullah o yama değil. O Ömer'in şerefiydi, madalyasıydı. O Ömer'in payesiydi. Dünyayı 14 yerden vuruşuydu, oklayışıydı.
Yamalı cübbesiyle Ömer'i gördüler. Atın zimamından tutmuş yürüyen Ömer'i gördüler. Ve dediler ki kitaplarımızda biz bunu böyle gördük. Mescid-i Aksa'nın anahtarlarını alacak, hizmetçisi atın üzerinde kendisi onu yedecek. Ve sırtındaki hırkanın 14 yaması bulunacak. Kitaplarımızda bunu böyle görmüştük dediler. Ve Hazreti Ömer anahtarı verdiler. Levhadaki birinci söz fetahaha Ömer. Onu Ömer fethettim. Niye tehallük gösteriyorsunuz? Neden heyecan duyuyorsunuz? Mescid-i Aksa Ömer'siz fethedilmez ne zannediyorsunuz? Allah orayı Ömer'e fethettirdim. Kölesiyle beraber deveyi münavebeten binen Ömer'e teslim ettim. Sırtında 14 yamalı hırka giyen Ömer'e teslim ettirdim. Ömer'siz Mescid-i Aksa'ya gitmeyin. Boşuna yorulmayın. Onu bir kere daha fethedecekse Ömer edecektir. Selahaddin Eyyubi'nin Mescid-i Aksa'nın boynundaki esaret zincirini ve tasmasını bir kere daha Hazreti Ömer'in esrar çözen ve keşşaf olan eliyle çözdüğü gibi çözecek Büyük Sultan Selahaddin Eyyubi. Onun devrine gelip çatıyor. Mescid-i Aksa'nın boynuna yeniden bir kölelik, günümüzde olduğu gibi bir esaret halkası daha takılıyor. Efendimizin Miraç basamağı yeniden kayıp gidiyor. Orada ona basmış, miraca yükselmiş, Enbiyanın ervahına namaz kıldırmış, dönmüş oraya uğramış, selam çakmış, Hazreti Davud'un ruhunu görmüş, Hazreti Süleyman'ın ruhunu görmüş. Kendi beyanı içinde ben Hazreti Musa'yı şurada namaz kılarken gördüm demiş, uğradığı bir yer haline getirmiş. Nebilerin uğradığı bir yere o da uğramış. O mübarek mevziye bir kölelik ve esaret halkası daha takılmıştım. Selahaddin Eyyubi'nin halini bilirsiniz. O yaşadığı hayat süresince öyle köşkler, villalar, saraylar şöyle dursun. En basit bir evi bile yoktu. En basit bir evi bile yoktu. O devrinde Büyük Sultan diye tanınıyordum. Kılıç Arslan karşısına gittiği zaman temenna kesiyordum. Fakat bütün hükümdarlar onu Büyük Sultanı, zaten büyüklüğü de orada ya, onu çadırda buluyor ve çadırda ziyaret ediyorlardı. Bir gün ona diyen oldu ki, sen bu çadırda duruyorsun, kendine bir ev yaptırsana. Dedi ki Allah'ın evi Mescid-i Aksa yokken ben nasıl kendime ev yaptırtırım?
Mescid-i Aksa esaretteyken gülmedim. Ve size anlattığım şeylerden birisidir bu. 10 sene, 15 sene, 20 sene Selahaddin'in dudağına tebessüm gelmedi. Mescide girer o abus bir çehreyle, mescitten çıkar abus bir çehreyle, İmam benim gibi çıkmış kürsüye çalım satarcasına. Selahaddin'e nasihat ediyor. İnsan gülmeli diyor, tebessüm etmeli cemaatin şahsında Selahaddin'e. İnsan mütebessim çehreli olmalı. İnsan etrafına beşaşet gamzetmeli. İnsan şöyle olmalı, insan böyle olmalı. Ve minberden aşağıya indikten sonra hocasının yanına sokuluyor büyük hükümdar. Cübbesinden tutuyor ve çekiyor. Hocam diyor, bana öyle geldi ki sen bu nasihatınla beni kastettin. Allah aşkına söyle, Mescid-i Aksa'nın üzerinde şu siyah kabus devam ettiği müddetçe sen benim gülmemi nasıl tecviz edersin? Harreraha Selahuddin. Mescid-i Aksa'yı Selahuddin hürriyete kavuşturdum. O boynundaki esaret halkasını o çıkardım. Ziyafet sofralarında zevk edenler zevk çekenler değil. Yumuşak döşeklerde yatanlar değil. Hayatını çadırda geçirenler, Hazreti Davud'un mescidi işgal edildiği için kendine ev yapmayı haram sayanlar, Mescid-i Aksa'yı onlar aldılar. Beyhude yorulmayın ve boşuna üzülmeyin. Bir tek şeye üzülün. Mescid-i Aksa'yı cemaatsizlikten işgal ettiler. Cemaat olamayışınıza üzülün. Mescid-i Aksa'ya cemaat olamayışınıza üzülün. Onu elden kaçırmış ruh sefaletine maruz kalışınıza üzülün. Ruh perişaniyetinize üzülün. Ve bu mevzuda yapılacak tek şey de Ömer olmak, Selahaddin Eyyubi olmaktır. Biri fethetti, diğeri hürriyete kavuşturdu. Boynunda tasması ve muhteşem kubbesi üzerinde koskoca bir istifan. 500-600 milyon alem İslam'dan femen leha el-an sualine cevap bekliyorum. Boynumdan bu esaret halkasını kim kaldıracak? Yeniden beni hürriyete kim kavuşturacak? Sahabi ruhunda bir nesil, Selahaddin Eyyubi'nin ordusu ruhunda bir nesil, yaşama zevkini unutmuş bir nesil, yaşatma zevkiyle meşbu bir nesil, dünyayı bir misafirhane sayan bir nesil, bir uğrak sayan bir nesil, bir konak sayan bir nesil, sadece yaşayacak kadar istifade eden bir nesil, gelecek nesiller için onu umranlarla donatmaya azmetmiş bir nesil, şafağını bize gösteren bu nesli Rabbim, tamamıyla göstermek suretiyle canı dudağına gelmiş bizlere ümit ihsan eylesin.
Bükülmüş kaddimize istikamet ihsan eylesin. Aziz Müslüman, ben bir mütevazi olmadan, kibri terk etmeden, yamalı elbiselerle büyük işler yapmadan meseleyi dağıtarak bu noktaya getirdim. Asıl size anlatmak istediğim şey, yeryüzünde en büyük işleri Allah'a boyun eğmiş kimseler yapacaktır. Tevazu kanatlarını yerlere kadar indirenler yapacaktır. Ömerler, Selahaddin Eyyubiler yapacaktır. Onlar diplomasinin acayip masalarında yapmayacaktır. İmanın ve aşkın burcu burcu tüttüğü yerlerden, heyecanın bir kazan halinde kaynadığı yerlerden ve insanın bir heyecan ve aşk haline geldiği yerlerde halledilecektir. Allah'ın tevfik ve inayetiyle halledilecektir. Rabbim gösterdiği şeylerle, göstereceği şeylerin vaadini bize yapmış gibidir. Gösterdiği şeyleri bize gösteren Rabbimizin, gösterdiği şeyleri tamamlaması, ikmal ve itmam etmesi hususunda kendisine sığınıyor ve dayanıyoruz. Bize ihsanlarını ikmal ve itmam eylesin. Mescid-i Haram'ı hürriyete kavuşturduğu gibi Mescid-i Nebevi'yi de hürriyete kavuştursun. Ve bunlardan öte boynunda esaret halkası bulunan Mescid-i Aksa'yı hürriyete kavuştursun. Her şeyden evvel hayır bizi hürriyete kavuştursun. Nefis esaretinden bizi hürriyete kavuştursun. Şehvet esaretinden bizi hürriyete kavuştursun. Yeme içme esaretinden bizi hürriyete kavuştursun. Makam, mansıp, kul ve köleliğinden bizi hürriyete kavuştursun. Mansıp ve cah esaretinden bizi hürriyete kavuştursun. Sonra sırasıyla mescitler hürriyete kavuşacak. Kuvvetli Ali bulunca, sahibini görünce Ömer'e doğru koşa koşa gittiği gibi, Selahaddin'in ayaklarının önüne yuvarlandığı gibi ayağımızın dibine kadar kendi kendine gelecektir. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Yeryüzünde vekar ve ciddiyetin temsilcisi olan, vekarlı ve ciddiyetli, kibirden ve gururdan uzak, cemaat olma haliyle bizi serfiraz eylesin.